Şimdi abla basına saygım var, baş tacı ama abartmayalım lütfen, rica ediyorum ya. Arkadaşlar rica ediyorum. Ne oldu ya? Korkmayın, bir şey yok.
Merhaba.
Bir dava açılmış belediye tarafından. Geldik, ifademizi verdik. Sıkıntı yok yani, her şey yolunda.
Babanızla birlikte mi yargılanıyordunuz?
Nasıl?
Babanızla birlikte mi yargılanıyordunuz?
Ya şu, yargı falan konuştuk sadece. Bunda bir şey yok, sakin ol ya. Sıkma canını.
Yok, düşme kararı
Sakin, teşekkür ederim.
Nasıl?
neresi, hangi yerde? Hangi restoran?
Anlamadım. Ya bir restoran bir tanesi.
Şimdi tam bize kısaca dava konusunu özetleyebilir misiniz? Hangi restoranda?
Ya dava, dava konusu yok.
Arkadaşlar, imar kirliliğine neden olmaktan dolayı bir dava vardı.
Bu kadar.
Düşme kararı verildi. Teşekkür ederiz.
Bu kadar.
Sağ olun.
Ben korktum, ben sizi tanımayınca birden kamera kaldırınca dedim ne oluyor ya, söylesene. Felaketsin ha. Hadi kolay gelsin.